Merhabalar Koç ve yükselen Koç burçları. Jüpiter'in Koç burcuna geçişi burcunuzu nasıl etkiliyor? Bir göz atalım istiyorum. Yalnızca on iki yılda bir burcunuza geçen Jüpiter sizi kabuğunuzdan çıkarmaya çalışacaktır. Dünyayı ele geçirmeye hazırsınız. Daha önceki Koç burcu geçişi on Mayıs yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihleri arasında gerçekleştiği için bu tarihler arası yaşadığınız olayların benzerlerini yeniden deneyimleme, deneyimleyeceğinizi söyleyebilirim. İhtiyaçlarınızı keşfetme ve hayallerinizi gerçekleştirme zamanı, kişiliğiniz, imajınız, beden görünüşünüz ve özgüveniniz burcunuzdaki Jüpiter ile yeni seviyelere çıkıyor. Yepyeni olasılıkları görüyorsunuz ve yaşam vizyonunuz panoramik bir hal alıyor. Jüpiter güneş enerjisi on ikinci evinizden geçerken içsel görevlerinizi iyi yaptıysanız bu özellik ödüllendirici bir dönem olabilir. Kendinize olan güveniniz ve dünyaya olan inancınızı katlanarak artıyor. Özgürlük aradığınız şey ve sorumluluklara gereken özen gösterilmeden peşinden koşulduğunda özgürlüğün maliyeti aklınızda tuttuğunuz sürece bu harika bir arayış olacaktır. Yeni deneyimlerin tadını çıkartmaya ve sizi gerçekten yaşamaktan ve hayatınızı sahiplenmekten alıkoyan şeylerden kurtulmaya daha isteklisiniz. Şimdi baş, başladığınız uzun vadeli potansiyeli olan yeni projeler olabilir. Onlarla nereye gittiğinizi henüz bilmiyor olabilirsiniz. Ancak şüphesiz yeniden başlama konusunda heveslisiniz. Hayatınızın bu döneminde güçlü bir inisiyatif deneyimliyorsunuz. Yüksek öğrenim yoluyla ufkunuzu genişletmekte önemli olabilir. Davranışınızı doğru olduğuna inandığınız şeyle uyumlu hale getirme zamanı. Aslında gecikmiş olan ben için daha fazla zaman harcıyorsunuz. Jüpiter dokuzuncu evinizin doğal yöneticisi olduğundan yeni başlangıçlarınız, yayıncılık, inançlar, yasalar, fikirlerinizi paylaşma, yeni şeyler öğrenme, dünya görüşünüzü, macera arayışınız, ruhumuza ilgili bir konuyla çok bağlantılı olabilir. Kendi kendinize çalışarak daha çok şey öğrenebilirsiniz. Keşfetmek için daha fazla özgürlüğe sahip olabilirsiniz. Uzun süredir devam eden bir sorun veya inanç sizi zihinsel bir düzlemde özgürleştirerek sona erebilir. Yayıncılık veya eğitim başarınız, kişiliğinizi veya Yaratıcılığınızı, e, yaratıcılığınıza veya e, bedeninize e, görün bedeninizin görünümünüze veya inan, e, imajınıza olan güveninizi ifade etmekle ilgili. E, bu etki genellikle mahkemede veya okul, e, öğretmen, e, yayınlama veya avantajlar e, sağlayabiliyor. E, bazılarınız e, yüksek öğrenim tamamlamak veya geri dönmek ön, e, önemli olabilir bazılarınız için. Yeni bir başlangıç arıyorsunuz ve doğru olanı e, yapma arzunuz çok güçlü. E, özel olarak veya perde arkasında üzerinde çalıştığınız iş ve projeler artık meyvelerini vermeye başlayabilir. Başkalarına hizmet etmeye ve yardım etmeye daha az odaklanıyorsunuz. Enerjiniz ve kaynaklarınızın çoğunu tüketen şu anda bir ölçüde özgürlüğün tadını çıkardığınız büyük bir projenin veya bir ilişkinin sonu olabilir. Artık bazı ilgi alanlarınızı ön plana çıkarabilirsiniz. Hayatınızın bu döneminde yeni deneyimlere açsınız. Geçmişte size hayal kırıklığına uğratmış olabilecek günlük stresler artık neredeyse önemsiz görünüyor. Vizyonunuz sıradan olanın üzerine çıkıyor. Hal böyle olunca da stres ve baskıyı yönetme beceriniz artıyor. Başkalarına karşı tavrınızda daha hoşgörülüsünüz ve kişiliğinizin eğlenceli, yaratıcı ve eğlenceli yanını ifade etme konusunda kendinize çok daha fazla güveniyorsunuz bu dönemde. Motivasyon, kendinizi güvenle sunma veya öz imaj sorunları ile ilgili sorunları iyileştirmeye çalışmak için geçerli olacaktır. Potansiyel problemler genel olarak huzursuzluk, aşırı özgüven, savurganlık, kilo alımı, kendini beğenmişlik, davranış ve aşırı kendini beğenmiş davranışlarda bulunmak ve aşırılık Jüpiter'in enerjileri çok ileri gittiğinde potansiyel tuzaklardır. Bunların mükemmel bir dönemi bozmamasına dikkat edin. Ayrıca yeniden başlama arzunuzun da kendinizi bazı esaslara ve sorumluluklara karşı köre, körleştirmemesine dikkat edin. Başkalarının yeni keşfettiğiniz özgürlük ve bağımsızlık göstergeleriniz tarafından tehdit altında hissedebileceği kişisel arzularınızın imkanlarınızdan daha büyük olduğu veya öz disiplin, bütçe ve sınırlarla ilgili sorunlarınız olduğu zamanlarda olabilir. Aksi takdirde bu bir fırsat zamanı olabilir. Önceden sınırlayıcı, katı veya boğucu koşullardan güçlü bir salıverme ve özgürlük duygusu olabilir. Gerçekçi kalırsanız sorumlu e, bir tutum yaşamanıza olumlu e, koşullar getirecektir. E, gereksiz riskler almamaya ve hayatla kumar oynamamaya çalışın. E, bu yılın kalbiniz e, çok açık e, olacak. E, buna saygı duyulacak. Bu daha çok ve mutlu bir yaşamı kendinize, dünyaya daha fazla güvenli ve daha güçlü bir macera duygusuyla sunmanın zamanı. Gerçekçi beklentilerinizi koruyun ve on iki yılda bir gelecek bu şansın tadını çıkarın diyorum ve size sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.